Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. İğne oyasını tığ oyasına çevireceğiz. Sı yeşili bir yazmam. Yazmamın tonunda ipim var. Numarasını yazmamışım. Çok az kaldı. İnşallah yeterli olacaktır. Ventilatör çalışıyor. Bilmiyorum ses. Ben şimdi videoyu durdurup bakıp tekrar devam ederim. Eğer ses rahatsız ediyorsa anlatımımızı engelliyor ise hemen kapatırız sıcak kızlar modelimiz bu iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş bir model anca bu kadar oldu telefonum yanımda değil iğne oyası halini gösterirdim ama modelimiz bu gönderen arkadaşımız instagram üzeri gönderdi ulaştı bizlere ses kısıklığı yaşıyorum son iki aydır bilmiyorum Sesim bir kısık. Açmaya çalışıyorum. Biraz sonra bir daha kısık. Bu ses kısıklığı gitmiyor. Sebebini anlamadım ama arkadaşlar da yazıyor. E, soğuk su asla içmem ben. Oda sıcaklığında olacak. Yaz günü de olsa oda sıcaklığında olacak. Yani o soğuk su içmiyorum, kullanmıyorum. Soğuk bir şey yiyemem dolaptan. içmiyorum. yemiyorum. <laughs> yemiyorum, içmiyorum. Vantilatörü de iki gündür çalıştırıyorum. Hani daha öncesi yok. Bilmiyorum bu ses kısıklığı neye sebep. Böyle devam ederse inşallah bir doktora gözükeceğim zaten. Şimdi ben bir bakalım video sesi etkiliyor mu? Vantilatör videonun sesine tekrar devam edelim. Vantilatörü kapattım kızlar. Sanki böyle bir yan e, odada su açılmış da suyun sesi gelmiş gibi olmuş. Dayanabildiğimiz yere kadar dayanırız inşallah. Öncelikle motiflerini yaparak başlıyoruz. kamera açımı biraz daha yakınlaştırıyorum odaklıyorum ve ipimi sabitleyip 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 zincir çektim başladığım noktaya battım ve zincirimi kapatıp yuva oluşturdum 1 2 3 zincir çektim başına bir aldım oluşturduğum yuvaya giriyorum Önce bir çektim sonra iki sonra iki. İki adet trabzanım oldu yan yana. Üç adet zincir çektim. Başına bir aldım yuvaya girdim. Önce bir sonra iki sonra iki aldım. Başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir sonra iki sonra iki aldım. İki adet trabzanım oldu yan yana ve bir yuvam oldu. 3 adet zincir çekip başına bir alıp ortaya yuvama girdim. Yine önce bir çektim, sonra iki, sonra iki. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. 3 adet zincir çektim, başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. 2 adet trabzan yaptım. 3 zincir çekip yine bir yuva oluşturuyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. 1, 2, 3, 4 oldu yuvamız. 3 adet zincir başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1. trabzan ve 2. trabzan. Her yuvanın arasında 2 adet trabzanımız var. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi 6. yuvam için 3 zincir çektim. Bakın buradan ilk başladığım trabzan tepesine battım. Sabitledim, birleştirdim bir adet zincir çekip hemen yandaki yuvaya giriş yaptım yuvaya giriş yaptık 1 2 3 zincir çektim başına bir aldım bu birinci trabzanın yuva içerisine giriyorum başına bir alıp tığım takılmasaydı iyiydi önce bir sonra iki sonra iki aldım ikinci trabzan başına bir alıp girdim önce bir sonra iki sonra iki üçüncü Başına bir alıp girdim. Üç kere de çektim. Dördüncü. On adet zincir çekiyorum kızlar şimdi. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Döndürüyorum. İlk trabzan arasından girip kapatıyorum. On adet zincirimi bir yuva oluşturuyorum. Trabzanların tepesine. İki adet zincir çekip tekrar dönüyorum. İki adet zincirimi bu zincire girip kapatıyorum. On adet zincirli noktaya. Bu bir. 2 ikili zincir çektim girdim kapattım 2. 2 adet zincir çektim girdim kapattım 3. 2 adet zincir çektim kapatıyorum 4. 2 adet zincir kapattım 5. 2 adet zincir çekiyorum. Kapatıyorum 6. Pimprikli yapıyoruz bu şekilde. 2 adet zincir kapatıyorum 7. 2 adet zincir kapatıyorum 8. 10 kez 2 adet zincir çekip kapatacağım. 9 ve 10. Şimdi 3 adet zincir çektim. Aynı yuva içerisine giriyorum aşağıya. Sık iğne ile kapatıyorum. Trabzan yaparak inmiş olduk. 1 adet zincir çektim. Yandaki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına 1 bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1 sonra 2 sonra 2. Iki. 3. Başına bir al, yuvaya gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çek. 4. 10 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Döndürüyorum uymu. İlk trabzan arasında 10 adet zincirimi girip sabitliyorum. 2 adet zincir çektim, düz yüzünü döndüm. Yuvan içine girdim, sık iğneyle kapattım bu bir. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım bu iki. 2 adet zincir çektim girdim kapattım 3. 2 adet zincir çektim girdim kapattım 4. 2 adet zincir gir kapat 5. Bu işlemi 10 kez yapıyoruz. 6. 2 adet zincir kapat 7. 2 adet zincir kapat 8. 2 adet zincir çekiyorum. Kapatıyorum 9. 2 adet zincir çekiyorum, kapatıyorum 10. Bu şekilde 10 kez yaptık. 1 2 3 zincir çektim aynı yuva içerisine giriyorum kapatıyorum bir adet zincir çektim yandaki yuvaya bir sık iğnesi ile giriş yaptım 3 adet zincir başına bir aldım yuvaya girdim önce bir sonra iki sonra iki çektim 2 başına bir aldım girdim önce bir sonra iki sonra iki çektim 3 başına bir al gir önce bir sonra iki sonra iki çek 4 şimdi 10 adet zincir 9 ve 10 döndürdüm. İlk trabzan arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 adet zincir çekip dönüş yaptım. Yuvanın içine girdim ve kapattım. Bu bir. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 3. 2 adet zincir gir, kapat. 4. 10 kez yapıyorum bu işlemi. 5 6 7 8 9 ve 10 3 adet zincir çekiyorum aşağıdan hemen aynı yuva içerisine girip sık iğne ile sabitliyorum 3. yaprağımız da hazır araya bir adet zincir çektim yandaki boşluğa sık iğne ile giriş yaptım bu 3 yaprakta her ne yapmışsam son kalan 3 yuvamda da aynı işlemi yapıp dönüyorum arkadaşlar 3 yaprakta her ne yapmış isem son yaprağımda aynı şekilde yaptım toplamda 6 yuvamıza 6 tane yaprağımız oldu son yaprağımın 3 adet zincirini çektim yuvasının içine girdim başına almadan sık iğne ile aşağıya iniş yaptım şimdi bu ilk başladığım yuvaya giriyorum ipin ucunu alıp bir sık iğnesi yapıp burayı bir, birbirine sabitliyoruz bir adet de zincir çektim yine makası almamışım ipimi kopardım motiflerimizin yapımı bu şekilde olacak şimdi hemen vereceğimiz arayla başlayalım arkadaşlar arası da aynı bu yaprakların taneleri gibiydi gelen modelde ipimi tığ basına sabitledim önce şurayı ben bir düzelteyim size ilk başlar gibi göstereceğim ön buraları görmeyin arasının zincirini yapıyorum Evet şimdi ipimizi tığımıza sabitledik tığ battısına da sabitledik ipimi tığ battısına sabitledim 1 2 ve 3 zincir çektim başına bir aldım aynı tığ battı içerisine girdim önce bir sonra iki sonra iki çektim iki adet trabzanım oluştu başına bir aldım hemen yanındaki tığ battıya girdim önce bir sonra 2 sonra 2 aldım 3 oldu başına 1 alıp aynı tığ battı içerisine girdim önce 1 sonra 2 sonra 2 aldım şimdi 10 adet zincir çekiyorum 4 5 6 7 çok pardon arkadaşlar 8 9 10 e, vantilatörü kapattık ya ellerim terledi tutuyor sıkıntı ondan 10 adet zincir çektim tersini döndürdüm ilk trabzan arasında kapattım 2 adet zincir çekerek dönüş yapıyorum şurada ne yapmış isek 10 kez 2 adet zincirle dolduruyorum burayı 2 adet zincir girdim kapattım 2 oldu 2 adet zincir girdim kapattım 3 oldu bu şekilde 10 tane olana kadar yapıyorum 2 adet zincir çekip kapatıyorum 5 oldu 6 7 8 9 ve 10 1 2 3 adet zincir çektim aynı tığ battı içerisine girip sık iğne ile sabitledim ne yapıyorum 2 adet zincir çektim yandaki tığ battıya girip kapatıyorum bu birinci aram 2 adet zincir yandakine girdim kapattım ikinci aram 2 adet zincir yandakine girdim, kapattım. 3. aram. 2 adet zincir yandakine girdim, kapattım. 4. aram. Yani 4. tığ battımı yaptım. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Başına 1 aldım, aynı tığ bat diye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 1 aldım, hemen yandaki tığ bat diye girdim. 3. trabzanım için önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 oldu. Ve dördüncü trabzanımı yaptım. 10 adet zincir çekiyorum yine. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tersini döndürüyorum. İlk baş trabzanın arasından kapatıyorum. Bu şekilde 2 adet zincir çekip düz yüzünü döndüm. 10 kez 2 adet zincir çekip kapatıyorum yine. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 10 kez 2 adet zincir çektim kapattım 3 adet zincir çektim aynı tığ battı içerisine girdim sık iğne ile sabitledim vereceğimiz ara yapraklarda bu şekildeydi arkadaşlar İstediğiniz arayı bu şekilde verebilirsiniz. Şimdi motifimi ekleyeceğim. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. Ben de o kadar küçük yapmışım ki tığ battıları. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 3 oldu. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battı da kapattım. 4 oldu. Şimdi motifimizi alıyoruz. 3 yaprak yukarı 3 yaprak aşağı bakacak şekilde şu şekilde eklemesini yapacağız arkadaşlar 4 tane tığ battı üzerine yine 4 tane tığ battı yaptım bir adet zincir çektim şimdi şöyle herhangi bir aradan bakın şu aradan bakın şu trabzanın arasından giriyorum İpin ucunu alıyorum buraya sabitledim tekrar bir adet zincir çektim Şöyle arkasından aynı tığ battı içerisine girip kapattım arkasından. 2 adet zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim kapattım. Bu 1. 2 adet zincir yandakine girip kapattım. 2. 2 adet zincir yandakine girip kapattım. 3. 2 adet zincir yandakine girip kapattım. 4. 1 adet zincir çektim. Bunu şöyle düzeltelim. Bu sefer bakın buradaki aradan gireceğim şöyle giriyorum 3 aşağı 3 yukarı bakacak şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar ipin ucunu aldım sık iğneli sabitledim bir adet zincir çektim yine aynı tığ battı içerisine girdim 2 adet zincir yandaki tığ battı da kapatıyorum 2 adet zincir yandaki tığ battı da kapatıyorum 2 adet zincir yandaki tığ battı da kapatıyorum 1 2 3 oldu 2 adet zincir yandaki tığ battı da kapattım şimdi bu arayı verdikten sonra arkadaşlar şurayı tekrar anlatayım 4 tane tığ battı yaptıktan sonra hemen şuradan ortalayıp buraya sabitledik arkada şu arka motifin ortasını geçmek için tekrar 4 tığ battı yapıp bu uçtan sabitledik ve sonra yine 4 tane tığ battı yaptım yine şu aramızla devam edeceğiz şu yaptığımız arayla yani hemen bir kez daha yapalım 3 adet zincir çektim başına bir aldım tığ bat diye girdim önce bir sonra iki sonra iki, i̇ki oldu başına bir alıp yandaki tığ battı içerisine girdim önce bir sonra iki sonra iki çektim 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 zincir çekiyorum döndürüyorum ilk trabzan arasından kapattım 2 adet zincir çektim dönüş yaptım girdim kapattım 10 kez 2 adet zincir çekip kapatıyorum 2 2 adet zincir girdim kapattım 3 4 5 6 7 ipim kırık geliyor 8 9 ve 10 gördüğünüz gibi şimdi 3 adet zincir çekiyorum 1 2 3 aynı tığ içerisine girip sık iğne ile sabitliyorum ipim kırık geldiği için burası biraz düzensiz oldu 2 adet zincir yandaki tığ kapattım 2 adet zincir Yandaki tığ battı kapattım. ikinci iki adet zincir. Yandakini de kapattım. Üç. 2 adet zincir. Yandakini de kapattım. Dört. Dört tığ battısı yaptıktan sonra yine bu işlemi yapıyoruz. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Ben şu ipleri temizleyeceğim videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere.